Sonunda Herobrine'ın gönderdiği zombi felaketinden kurtuldum. Canım bayağı en iyisi biraz yemek yiyeyim. Canım artıyor mu? Canım artmıyor. Nasıl canımı arttırabilirim? Ha, artmaya başladı. Şimdi siz Herobrine'ın şu an bir şey olmadığını sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Aa, yumurta yapmış bir tanesi. Lan! Ulan! Bir saniye, az önce buraya bir creeper mı geldi ve beni patlattı mı? Allah'tan öyle bir şey olmadı. Niye öyle bir şey olmadı söyleyeyim mi? Evin obsidiyenden ya. Sana bir şey oldu mu ona bakayım yalnız. Çatıya bir şey olduysa kötü. Çatıya da bir şey olmamış Allah'ım. Şu yumurtayı koyayım buraya. Yumurtlamışlar yine. Şunları da koyalım. 15 tane var ya. Şu elmas şey ararım. Zaten kafamızda elmas kılıç var. Bir şey olmadı bize. Yalnız fena patlattı ha, şunları ararım. Lan zombiye bak. Oğlum gel lan buraya. Sen misin ben mi güçlü? Gel. Gel lan buraya. Gel lan buraya, hadi gel. Gel zombi köylü gel. Seni burada bir pataklarım vallahi. Gel hadi gel. Seni pataklayacağım. La bu ayı geliyor la. La eve mi kaçacağım la ben? Ben mantıklı eve kaçmak. Koş. Bunu hapse koyacağım. Onların hepsi Herobrine'ın biliyorum. Gir hemen eve. Lan. Lan geliyor. Camdan baksam geliyor mu lan buraya? Evet. Şimdi bir arkamdan çıkacağı da valla. Arkamda değilsem. Gelin şu domuzu indirelim. Gel bakalım buraya domuz. Gel. Gel. İki tane attım. Şunu da yiyeceğim. Tamamdır. Ha, beni yenecek varsa buraya geçsin daha. Ananı. Lan nereye gittik? Lan buradan düşersem ölür müyüm? Ölmem la. Buradan düşmemi istiyorsanız like atın. Oh. Oh my god. Lan nereye düştük? Buradan yine bir yere düştük de. Ulan buraya için düşmemiş miydik lan? Lan Herobrine! Herobrine orada. Herobrine orada arkadaşlar. Herobrine bizi hapsetti buraya. Herobrine.
Durun bir saniye. Buradan beynimi kullanarak kaçacağım. Ya diğer karanlık nasıl kaçacağım? Ya işte bu ara kaçacağım la. Ya sen kaç daha, ben daha önce gitti durmayacak la. Ne biçim kullanıyorum kendimi? Ya sen konuşuyorsun kendine bir biçim. Ya ben önce gideyim de donumu çekeyim girme ya. Ya aynen la, ben önce gideyim de donumu çekeyim la, ben daha donumu çekmeyi bilmiyorum. Ya manyak mısın bu adam? Sen çok iyi biliyorsun. Şuralardan şöyle gideceksin. İş tamam. Ondan sonrakinde burada. Burada duracaktı. Ben hala yetmiyor. Ne yapacağım biliyorum ben. İnşallah şu an diyecektim. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Buraya da duramaz. Aa, burada bir not var. İzleyenler abone olursa ışınlanırsın mı? Ya yeter ya. Bu arada saçma şeyleri kim koyuyor? Geçen olmuştu ya. Bugün de olursa. Ya yeter bu arada saçma şeyleri koyan da ben. Ararım bunları, belki işimize yarar. Şunları koyarım şuraya. Ya şimdi biz buradan nasıl kaçacağız ama? Madenmiş ya burasının tamamen. Bir saniye. Size güveniyorum ben. İzleyenler abone olursa ışınlanırsın diyor hatırlıyorsanız. Hadi lütfen abone olun lütfen. Eğer siz abone olursanız ışınlanacağım. Ve burada ölmeyeceğim. Aa, 64 tane zümrütüm var. Bu arada bir tane şey iş yapabilirim. İlk olarak bu bloğumuzu kullanırım. Boş yere kullandık. Şöyle şöyle. Buradan şöyle gidelim. Buradan gidelim. Şöyle buradan da gidelim. Çok güzel açacak hocam be. İçin ihtiyacıma gereken tamamdır. İş tamam. Bu kafamdaki şeyi kıracağım. Bu sayede ilerleyebileceğim. Tamamdır. Buraya da bunu koyup buradan gideceğim. Harika. Ah, işim yetmiyor. Şuraya bunu koyayım. Buraya da bunu koyayım. Buraya da bunu koyayım. Buraya da bunu koyayım. Buraya da bunu koyayım. Ben buraya da bunu koyayım. Tamam. 49 tane zümrütüm kaldı. Bir şey olmaz. Zümrütü niye oraya koydum ben?
Zümrütü kırmakla uğraşacağım. Buraya çıkmak çok zor. Tamamdır. Tamam da yine mi kafamdaki şey? İyi tamam. Oğlum. Ah! Ulan. Ulan işte bitti lan. Lan. İşte bitti lan. Lan geliyorum lan oraya. Evet arkadaşlar, kurtuldum. Evim de orada, hemen oraya gitmem lazım. Herobrine yeter lan yeter. Size de bu zekayı göstermiş oldum. Bunu yapabilirsiniz. İzleyenlerin abone olmasına iş kalmadı. Ama ben onun yine darlığım iyi oldu. Şuraları açarım. Şimdi elmas bulmaya devam edebilirim. Şimdi elmas bulacağım. Siz benim elmasçı ustası olduğumu biliyor muydunuz? Kesinlikle bilmezsiniz. Ben elmasçı ustasıyımdır. Ama önce bir tane elmas almam lazım. İşte yemek yok ki. Allah lan, ben ne diyorum lan? Altın elma varmış bir tane. Hemen onu yerim. Bedavadan yükseldi. Güzel. Bir tane de bundan yiyorum. Artık ölmem. Gelin bakalım. İstediğiniz canavar gelsin. Beni indiremezsiniz. Biraz derine inerim. Hadi elmasları hissedebiliyorum. Zaten elmas şeyim var. Sonra her yeri kırarım. Şurada kırarım. Şöyle devam edelim kazmaya. Hadi devam devam. Bayağı derine kazdık. Hala bir tane elmas bulamadım. Elmas da güzel bulacak gibi geliyor bana da. Aydınlatmam lazım burayı.
Hadi. Buralarda bir şey olabilir. Biz yukarıya doğru kazalım. Ya, bayağı gittik. Önümü göremiyorum. Nereden gideceğim? Burada yine bir not var. İzleyenler abone olursa ışınlanırsın mı? Arkadaşlar bu sefer size ihtiyacım var. Eğer abone olursanız ışınlanacağım. Ve burada ölmeyeceğim. Abone olanların yeni telefonun bilgisayar olsun. Amin. Kaybolmaktan kurtarır beni. Ah, ışınlandım. Yaşasın. Çok teşekkürler arkadaşlar. Sizin gibi güzel insan yok. Keşke benim de böyle bir dostum olsaydı. Tabii siz varsınız ya. Ben manyak mıyım? Şuraya hepsini koyarım çabuk. Bayağı iyi bir maden oldu ama hiç elmas bulamadım. O kötü. Her neyse. Elmastan mı önemli canım ya? Girme yaptığın şeye bak. Resmen doldurdun çantamı. Şöyle bakın. Bayağı gittik. Neyse. Dışarıya çıkıp biraz gezeyim. Aa! Hayır! Bir saniye hemen bakmam lazım. Hiçbir şey de yok. Hayır. Sakin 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 şunları toplayarak biraz blok elde edip galiba bir şey yapabiliriz. Sakin, çok sakin. Burada da bloklarımız varmış. Bunların hepsini alırsak bayağı blok eder. Lan hadi. Ulan başarmam lazım. Ulan. Ulan başaracağım. Başaracağım. Benden daha iyisi yok lan burada. Hadi. Hadi lan. Tüm gücünle lan. Tüm gücünle. Şunu şu blokları topla. Halledeceğim ya. Gel. Ne mi lan? Gittiğiniz yetmemiş gibi. Buraya kadarım. Sonra şunu da tamam demiş, tamam. Böyle. Hadi. Başarabiliriz.
Hadi. Başarabiliriz. Hadi. Son bir blok başardık. Şimdi şunu kapatırım. Bir blok da bize kaldı. Ne kadar da zekiyim ya. Ulan sen ne ara geldin lan? Git lan bakayım lan. Ulan geliyor lan. Lan sen ne ara geldin? Git lan. Lan evime nasıl girdi lan bu? Lan geliyor. Lan beni indirecek. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen ne kadar zengin olursun. Gel lan. Gel lan, beni indireceğini sanıyor. Allah Allah ya. Sen bizi indirene kadar oğlum. Nasıl gidir lan o benim evime? Lan sen ne ara geldin lan? Yeter lan. Yeter lan. Sülalenizi indireceğim lan sizi. Ne ara geldi bunlar ya? 1 milyon level olacağım en azından. Manyak mısın lan? Sen nasıl 1 milyon level olacaksın? Sen önce git de donunu çek lan. Yok, ben donumu çekeyim, siz çekin. Ben evime nasıl girdi o, ben onu anlamadım. İndireceğim lan hepinizi. Sizin sülalenizi indirin. Oğlum geldi evime, ne yaptığını gördünüz mü? Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.